Adamın kapı zili bile keçi melemesi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Necmi. Sana ne kadar teşekkür etsek az. Biz tatildeyken bakıcılık yapmak kolay olmayacak.
İki tane çocuktan ne olacak? Bütün gün me'leriz. Me'le bakayım. Me.
Ha, yalnız bu ev çok dağınık. Bir keçi düzen vermek gerekir. <laughs> Nasıl espri ama keçili kalemimle yazdım.
Bir dakika, bir dakika. Necati'ye mi bakıcılık yapacağım? Koskocaman adam. Gitsin kendi evinde kalsın.
Biz de öyle dedik ama Necati'nin evinde ilaçlama varmış.
Bu mevsimde ne ilaçlaması? Böceklendi mi yoksa?
Yok yok, kolonları biraz ağrıyor. Kapısında gıcırtı var. Ocağının da ateşi yükseldi.
Niye sizin evde kalmıyor Kadriye?
Son yaşanandan sonra bizim evde kalması yasak.
Oo, şimdi neden yasakladıklarını göreceğiz kesin. Biraz daha karizmatik yasak desene. Geçiş yaparız.